Yaparsın? Çekip vurur musun yine?
Yarınlarımızı konuşmanın zamanı geldi. Benimle sevgili olacaksın.
Ya ne yapıyorsun?
Korkacak hiçbir şey yok. Yanındayız.
Yalvarıyorum sana. Kızım o adamın yanında. Ferit mi yaptı sana bunu?
Hayır! Hayır!
Ben bunu senin yanına bırakmam.
Senin karşında senin gibi biri var Emel.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Can Borcu gördüğünüz gibi yeni bölümün fragmanı ve tanıtımını hemen sizinle paylaşmaya başladık diyoruz arkadaşlar. Peki arkadaşlar, bugün yeni bölümü vardı ve bugün izledik arkadaşlar. Önümüzdeki hafta yine yeni bölümü bizimle beraber olacak arkadaşlar ve can gönülden izlediğimizi söylemek isterim arkadaşlar, değil mi? Eğer siz de bu diziyi seviyorsanız arkadaşlar, sizden ricamızdır kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Yorumları bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı. Hoşça kalın.